Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Bus Simulator Ultimate'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar yeni bir terminal açıyoruz. Hemen terminal diyelim. Aslında yeni bir ülkeye gidiyoruz bu arada. Ülkemiz Pakistan. Başlıkta da görüyorsunuz zaten. Şimdi bir tanesi de Lahore açtım. Diğeri de arkadaşlar Karachi yazan yer. Şimdi bunu da açtım. Bunlar arkadaşlar bir de yükseltme yapacağım. Şunu da yükselt. Şunu da yükselt. Şunu da yükselt. Tamam. O zaman arkadaşlar şimdi bir geri çıkalım. Orada görevler <laughs> bilerek de yükselttim. Ödül al diyeceğiz. Terminal satın al. Var. <laughs> Şöyle bakalım. Güzel. Evet. Yani terminal satın alırız. Keşke bunları önce de yapsaymışız. Neyse önemli değil. Şimdi sefer oluştur diyelim. En son Türkiye'de kalmıştık diyeceğim ama yanlış tabii ki. En son Bakü'de oynamıştık. Pakistan diyelim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Böyle bir harita biliyorsunuz, Pakistan haritası. Lahore burasıymış. Oha 1300. Neyse. Şöyle yağmurlu seçelim biraz. Şöyle su verelim. Bundan verelim. Simit verelim. Yani olur. O zaman arkadaşlar ben hemen oyun açıp geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi geçelim oyuna. Evet bakalım. <laughs> Çok merak ediyorum. <laughs> Şöyle biraz az kısabiliriz yani. Tamam zaten kısılmıyor. <laughs> Şöyle yağmurlu havada da açalım bir klimaları. Şöyle hızlarımızı ayarlayalım. Şöyle içeri geçelim.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Doğru saçma yapmayalım.
Rota oluşturuldu.
Bekle, bu neydi? Tamam. Her zamanki aynı otogar zaten bildiğimiz gibi. Pakistan'da böyle yapılanmış otogarlar. Neyse. Bir saniye, tamam. Öyle ikinci kademede açalım. Sürecek. Bunu selektör yapmamız yapamıyorum daha. Hı. Tamam. Hep bu arabanın arkasındaki yapamıyorum. Anlamadım. Bak şimdi. Allah Allah. Bak o buradan geliyor demek ki. Şöyle biraz gaza basalım. Hayır. Çok fazla genişlendik. Bu kadar dönmeyelim genişlen. Evet. Biraz sinyal verelim. Yol attım hemen caniyim.
Sağdan çıkın.
Bu ne ya, sürekli çık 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 çık. Yani arkadaşlar kurallarına göre oynamak istiyorum. O yüzden hani sinyal açıyorum. Ama biz hep kuralsız oynuyoruz. Ya mantık. Çünkü daha demin karşı şeride atladım. <laughs> Neyse, boşver. 1300 kilometre mesafe seçmişim. Güzel, şu anda bir kaza yaşamadık. <laughs> Şimdi de yaşıyormuşuz sanki. Bilmiyorum. Artık ülke açar mıyız ya? Çok merak ediyorum da. Yani şey yapabiliriz arkadaşlar. Olanlarla bakarız. Olmazsa elimizdeki olanlarla idare etmeye çalışırız yani. Çünkü çok şey oluyor arkadaşlar ya, altın kazanamamak. Ya da başka ülke mi yaparız? Ya ayarlarız onları ya. Ayarlarız onları, sıkıntı değil. Ha, radar. Bakın şimdi arkadaşlar. Burada radar koymuşlar. 90'dan gitmememizi istiyor. 90'dan fazla hatta daha doğrusu. Bak gidelim. Bak şimdi. Tamam, radara girdim ben şimdi. Bak şimdi. Dayı. Bakın herkes geçiyor, ben geçemiyorum. Bir dakika. Şöyle az daha gidelim. Oh. Dur.
Bir şuna bakalım. Böyle arkadaşlar. <laughs> Güzel olmuş bence yol ortasında radar yapılması. Keşke her yerde olsa. Burada denk geldik sonunda yani videoda. <laughs> Acaba cezayı niye kesti, ben geçtim diye mi yoksa hız sınırından mı, onu yazmıyor. Onu da bir yazsalar güzel olmuş aslında. Hani işte hız sınırının üzerine çıktım diye hani ceza var ya. Ya bence bu yol hani gerçeğe bakarsak otobüs için de 90 bence fazla yani <laughs> diye düşünüyorum ama belki de azdır yani. Şimdi bir tane daha mı radar var yoksa? Buradan bütün radarları buraya mı topladılar? <laughs> Bir dakika bak şimdi. Böyle yavaş yavaş gidelim. 90'ı geçmeden yani. Yok, radar yok. Şu anda kadar. Tamam. Bas gitsin gaza. 11 dakika olmuş, bir daha 300 kilometre yok, 1300'de 400 kilometre falan gelmiş oluyoruz yani. Video bayağı uzun olacak günler, <laughs> aylar sonra. Of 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 of. Allah. Sorry. <laughs> Arabayı kaydırmaya sak daha iyi. Dayı kusura bakma, biraz sürttürdük ama. İlerisi bile gözükmüyor o kadar yani. Çok dar çıkmasaydık daha iyiydi. Of.
Pakistan polisine geçtik. <laughs> Bu aslında biraz daha şey olabilirdi. Şimdi tabi Pakistan biraz dağları falan yüksek olduğu için bu Allah. Bu yol mantıklı ama tabi Lahore'da var mı ya da Karachi'ye mi giderken mi var mı onu bilemem. Ya da biz şu anda neredeyiz onu da bilmiyoruz. Evet. Artık bir hızlanma vakti geldi. Bakın aslında hemen geçmememiz gerekiyor. Şöyle bayağı bir geçip ondan sonra çıkacağız ki hani o sinyali görüp gerekeni yapsın diye. Biz hemen şöyle dalıyoruz. Şimdi arkadaşlar buralara biraz bir kesik atmak lazım. Ya da atmayacağım ya. Boş ver, olduğu gibi. <laughs> Lütfen hızlı yapmayınız diye yazıyor arkadaşlar. Üstte. Aslında farlarınızı açınız diye yazsa mantıklı olurmuş. Pakistan'da transit. İlginç. Tünel maşallah yani. Gittikçe gittik gittikçe. Hakikaten bu ne kadar uzun ya. Bu arada sayaç bozuldu. Kilometre sayaç bozulduğunu fark ettim. Bak 961 oldu. Şu an 700'e falan düşmüştük o zaman. Çünkü 1000'e çıktı neredeyse artık. Şöyle tekerlek üzerine gitmemiz yok. Çılgın şeyler yapmamız yok.
660'a düşmüşüz bakın. <laughs> Of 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 of. Vallahi de arabayı yanına. Bu arada arkadaşlar aklıma şey geldi, onu da söylemek isteyeyim. Truck and Logistics Simulator oyunu bu yıl içinde çıkma ihtimali varmış. Ya tabii çok şimdi daha <laughs> inanasım gelmiyor ama 2023'ün 3. çeyreğinin sonu muydu? 4. çeyreğin başları mıydı? Öyle bir şeydi. Android'e çıkması planlanıyormuş. Artık yani. Tabii değişiklik olmazsa galiba öyleydi. Tam emin değilim ama yani 3. çeyrek, hani diyorlar işte 2023'ün 3. çeyreği falan. Ya 3. çeyreğin sonu ya da 4. çeyreğin başında çıkması planlanıyor galiba. 3. çeyreğin sonu bu ne olmuş lan yolda? Yağmur kesildi bir anda. İşte 3. çeyreğin sonu da şey olur. Ağustos'un sonları falan oluyor herhalde. Yok. Ağustos'un değil. Bir saniye. Yok, Eylül'ün sonu mu oluyor? Ya tam emin değilim ya. 3. çeyreğin sonları falan öyle bir şey olması lazım. Çıkış yapması planlanıyormuş. Yani bakacağız. Çok zannetmiyorum ama. <laughs> Çünkü 4 yıl oldu artık oyunu bekleyelim. Koca 4 yıl yani geçti artık ben öğrendikten sonra. Bir de tabii daha onun öncesi var. Ya aslında mobile çıkarsalar sonra hatalarla düzeltilme yapılabilir. Yani ben böyle bir şey bekliyorum. Hatalar sonradan düzeltilir. Yani.
Araba bir anda yolda yok oldu, bak kayboldu. Tabii bizim için en önemlisi optimizasyon. Optimizasyon sıkıntısı olduğunda zaten biliyorsunuz ya, çok güzel olmuyor videolar. Yani oyun akıcılığını bozuyor yani optimizasyon sorunu. Yani inşallah çıkar da biz de bir şöyle en azından bir videoda olsa oynama şansı buluruz inşallah, <laughs> öyle diyeyim yani. Çünkü çok merak ediyorum ben oyunu. Bu arada artık yavaş yavaş gelmek üzereyiz. Acaba yağmurda mı diye düşünüyorum. Şu anda bir oyunda da bir kasma sıkıntısı var. Yani yok da hani yani çok az bir böyle bir donuyor gibi oluyor. Belki de bana öyle geliyordur. Videomuz 20 dakika olmuş. Bir 5 dakika daha eklesek 25 dakikalık video yeter <laughs> arkadaşlar. Güzel geçtik. Vallahi arkadaşlar. <laughs> Yani artık şöyle alalım. Hoppala. Şimdi gireceğiz bir tane arabaya. Başka artık şu anda güncelleme de yok oyunlarda. Çok güncelleme de yok.
Sağdan çıkın.
Evet. Yani evet, hem zemin geçidi var. Ben anlarım.
Neyse geçeceğiz artık hızla git. İyi vurmadık. Vallahi vurmadık. Allah. Şöyle bir şey yaparken arkadaşlar. <laughs> Tır da bana bir bak, selektör'e bir bak. Bir şey görmediniz. <laughs> Ne yağmurmuş arkadaş, Pakistan'da da bir bitmedi şu yağmur. Biz geçer mi şimdi? Neyse geçemez. Burada öndeki itfaiyeymiş. Dur bakalım selektör isteyeceğim. Bir dakika dur. Orada ben şey geçtim. <laughs> Yol isteyeceğim. Bir çalıyor. Bir şey korna çalıyor. Aman siren çalıyor. Döndük dolaştık. Gene bir yerlere geldik.
İlla bariyerin dibine kadar yanaşmaya mı gerekiyor şimdi için?
Varış noktasına ulaştınız.
Evet arkadaşlar, bugün de Pakistan'da oynadık. Pakistan'da sürüş deneyimi yaşadık dedim. Eğer daha fazla bu videolardan istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.